Merhaba, Kütahya Antika Pazarı'ndayız. Türkiye'nin en büyük antika pazarı Kütahya Antika Pazarı. Orayı dolaştıracağım sizleri. Kütahya'dayız. Sabah saat 10. Pazar yeni yeni hareketleniyor. Sinan abi bir şey getirmemişsin ya sen. Tamam. <laughs>
Al dedim oğlum, tabağı almadım.
Ya anlayamadım ben. Kaç para verdin? Vermedin mi? Kaçı vereceydin? Yok ya, iyi yemiş vallahi. Bir daha geldim de alayım o zaman. <laughs> Ya ben pek anlamıyorum tabak işinden de. Alıyoruz işte ya, iş olsun diye. Öğrencisi. <laughs> Osmanlı tapu.
Ha? Vallahi dayı hepsinin malzemesi iyi.
Şuradan başlayalım. Pazar yeni yeni kuruluyor daha.
Sigara satan hiç yok ha.
Sigara bana da sordular şimdi.
Kimse getirmemiş sigara. Paralar var. Hı. Bana değişik para yok.
Kraliçeler var insan.
Kraliçe. O bağlı ya. <laughs> Bağlı.
Kraliçeler pahalı.
Kraliçe öldü, değeri bindi. Değil mi? Che Guevara.
YouTube'a atıyor mu böyle?
Ha, YouTube paylaşıyorsun ya. YouTube için çekiyorsun zaten. Bakarsın YouTube'dan. <laughs> 60-70 yıllık saatler.
Başka ne istiyor?
Sağ olun, buyurun.
Vakitleri mi var?
Abi lamba çok bende, bitmez.
<laughs> Lambacı derler.
Abi 60, 80, 100. 3 tanesi 200.
Son lamba bükücü. Her video sen olmazsan olmaz zaten.
Evet.
<laughs>
Evet abi, 3 tanesi 200 abi bak. Birinci sınıf abi bak.
Evet.
Bak abi bak.
Kalite. Kalite, kalite diyor değil mi? <laughs> Kütahya Antika Pazarı.
Tamam abim, hoş geldin.
İyisin abi.
Ama iğnesi nereden buluyorsun abi? Valla satanla alıyor ya.
Da.
Şeyde yüze satıyorlar internet ortamında.
Ben alacağım bir tane ya. Çok hoşuma gitti.
Bu da bu nadir yalnız.
Bitcoin.
Bunu söyleyeyim, o da 50 lira.
Abi. Şöyle. Bir saniye. Ben aldım. Çok güzel oldu.
Pulluğu götürdük. İki tane pullu kaldı.
Ali abi bunlar.
<laughs>
Bu taraftan esiyor ya. Bu taraftan esiyor.
Rüzgar var.
Benim.
Geç abi.
Pardon, veriyor musun?
Yok yok, sorun yok.
Ahmet abi bu nasıl? Kardeş aldım onu onun yanından. Bunu da Bekir'den aldım. İstanbul'da, o da burada şimdi zaten. Bunları satmıyor. Abi o sana 3,5 olur.
Çeşit çeşit bakırlar. Pirinç. Bunlar kahve değirmeni.
Ne istiyor bunu? Keçiye. Abi ona sana özel 1800.
1000 lira ve adam işte.
Onu.
Değil mi abi?
1800 lira diyor.
Tamam işte 1000 liraya versin. 1800 olur mu? Sevda yaparsın.
Sen ona 1000 lira desem 500 olur mu der. 500 takviye vereyim diyecek.
He. <laughs>
Sen yedin mi? Parçaları yedin mi? Ha? Nerede?
Teneke mi alıyor abi sen? Veremem ablacığım, veremem. Kendiniz yapın.
Her şey var. Abi ne yapıyorsunuz?
Bakıyoruz.
Tamam. Abi ben de bakıyorum. Vallahi her şey var.
Yok yok.
Sayın abi ne yaptı? Senin mi yoksa malzemeler?
He?
Senin mi? Hayır.
Ben böyle şunu satmam.
<laughs> O kadar.
Ben sattım mıydı?
Düzgün satarız.
Şunu satarım. He?
Nereye koyarsan? 300 lira. 300. Abi sana maliyeti o biliyorsun. Sen kendin söylüyorsun işte 50 lira.
<laughs>
Ya alıyorsan o zaman yap. 600 lira.
Pazarlık yapıyorlar.
Ama çingenesin ya.
<laughs>
300 lira al, 300 lira al git. 250. Yok. 299 olsun.
Sen ver 250'ye de adam arabaya ya.
Ya çingene ya, hayret bir şey ya. Ayıpsın ya. Ne 50 lirası?
Nakliye parası.
Al.
50 verecektin, 20 verdin ya. 10 daha verdi abi.
Ne mangallık mı bu artık?
Ha mangal.
Ha iyi ya, güzel. <laughs> Hayırlı olsun.
Ben de orada aldım gittim de köyde duruyorlar.
Sıkı pazarlık yapıyor.
Çingene ya.
Bunlar bana yaptı.
Tamam böyle olur ya. Tamam işte.
Fiyatını
Allah.
Ya. Ne? Çalışıyor ama. Deneyebilirsin. 4 lira abi.
Aa benim de eksik
4 lira.
Canlı yayında mısın?
Hayır. YouTube için video çekiyoruz.
Ama önce hazırlık yapmak.
Tamam, dur. Evet, çok güzel bir sahaf. Belediye tarafından girişte. Çok eski kitaplar var. Sahafçımız.
Merhaba.
Aleykümselam. Oo Erenli Evliyalar, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Ya saçları kestirdin. Pek bilemiyoruz gari seni ya.
Yo, saçlarım aynı.
Çok yakışıklıdır <laughs> kardeşimiz.
Gerçekten. Gerçekten hatırlamıyorum. Bak
Çakacak bir adam arıyorum bilmem ne.
Bak gerçekten hatırlamıyorum. Bak
Beşlikler hazır mı?
Beşlik var.
Hemen alalım.
Beşlik de evde bir türlü getiremedik ya.
Hayır ama yayında şey yapma ya.
Ya yok ya şey ya, bu video ya. Ya kitapları gösteriyoruz. Siz dedikodunuz devam edebilirsiniz. Çok pis dedikodu yapıyor arkadaşlar. Çok çeşitli kitaplar var. Bak önceden Öğretmenler Bankası varmıştı.
Efendim?
Türkiye Öğretmenler Bankası varmıştı önceden.
Biri mi soruyor?
Yok, sormuyor. Bu YouTube ya, şey değil.
Ha.
Video. TikTok değil.
Bak detaylara bak, bak detaylara.
Ne o?
Görüyor musun?
Ha. Evet, süper. Evet, burası da daha değişik bir tezgah. Vay, bu ne böyle?
Bizim sesleri kesiyorsun değil mi?
Evet, senin sessiz yayınlıyorum seni. <laughs>
Evet. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapalım ama YouTube'u video çekiyoruz.
İyi olur, iyi olur.
<laughs> Meşhur edeceğiz. <laughs> Hayırlı işler abim. Sen keyfine bak ya, kahvaltınızı yapın siz. Ben çekiyorum, yüklerim videoya.
Çek abi çek.
<laughs> Pala dayımın tezgahı.
Girdi Fatih abi. Fatih abi çayını aldı.
Vay Alpina.
Alpina Orhan Gencebay'ın Alpina şarkısı vardır.
Tamam abi şimdi buna ne fiyat veriyor?
Abi ben 2,5 yıl önünden geçtim ama.
Her yer tesbih.
Orada orada Emrah.
İkisi de Hong Kong balonlar. Opalin değil de opale benziyor ama yani. Opalin olsa şey değil. Hong Kong balonu. Onlar hep çok onlar. 800'e verdim, 1000'e verdim ikisini. Zaten camları 70-80 lira.
Geç abi. <laughs>
Adanalı abi ne yaptın? Bu adam benim dostum. Bu adamın dinle, konuştuk ya. Dinle, kazanacağın bir sürü mal var. Al bunun üstüne sar sar git. Boşver.
Beni dinle abi. Vallahi herkesten aldım.
Semavere baksana.
Şu bakır çaydanlık. Şu çaydanlık ne kadar? Şu bakır çaydanlık ne kadar?
Hemşerim şuradan başla bari ya.
TikTok videosu çekiyorsun ya.
Tamam hayır.
<laughs>
Şunları çek. Bunlar güzeldir abi.
Para para para.
Paracı.
<laughs>
Ali parayı bulmuş bugün, yemek falan almıyor.
Tamam, Ali abim kazanmıştır ya.
Arabayı satmış, tekerleri satmış.
Bir araba şey satmış.
Tekerleri şey satmış.
Bu damgalı bak.
O ne kadar?
Bu 1000 olur. İçi de var, de var. Çok ağır.
Burada ne var abi?
Bu askeriye.
Gözlük o.
Gözlük var. Bakın gözlük var. O 500 lira olur. Bunlar Avrupa'dan. Orta Çağ Kilisesi'nden bunlar.
<laughs> 2, 4, 6, 7 kollu şamdan.
Gözlüğe baksana. Şey, Yasemin Deri gözlüğü gibi.
Numaralı bir de.
Evet, Yasemin Deri gözlüğü gibi.
Vallahi gözleri kör edecek.
Demek ki şey, üçlük dörtlük.
Şey kültüre baksana hacı.
Evet başkanım.
Fırçadaki ejderha şey yapmışlar.
Evet, o demek ki uzak doğudan gelmiş.
Şu çok güzel.
Şu haçlara bakalım.
Bak çoğu kültür bilmez Nihale.
Evet.
Tabakların altına koymuyor. Avrupa'da hala devam ediyor.
Bizim burada Çin'e gibi bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Bu ne kadar?
Hangisi? İki tane o.
Nasıl ile beraber?
O 750 olur. Halayda. O 500 olur. 500 olur. Bu hiçbir işlem yapılmamış. Doğal.
Bunlara da bak.
Evet, Kütahya Antika Pazarı'ndayız arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Şey yapabiliriz. Şu prestijlere arkaya.